Alerji, vücudun tanımadığı bazı maddelere karşı reaksiyon oluşturmasıdır. Normalde biz her maddeye karşı alerji oluştururuz. Sadece şiddeti düşüktür. Bazı maddelere karşı normalde göstermesi gerektiğinden daha fazla reaksiyon göstermesi alerjiyi ortaya çıkartır. Bu konuda pek çok hücresel cevap oluşur ve pek çok da etki görürüz. Burun akıntısından, cilt kızarmasına, kaşıntıya, baş ağrısına, göz kanlanmasına bir sürü semptomlar verebilir. Alerjiyi çözebilmek için alerjinin temelini bilmek gerekiyor. Ben kliniğimde genelde biyorezonans yöntemi ve ozon tedavisini kullanıyorum alerji tedavisinde. Biyorezonans nasıl çalışıyor? Siz alerjen maddenin frekansını vücuda gönderdiğiniz zaman bizim alerjiyi hatırlayan hücrelerimizi duyarsız hale getiriyoruz. Böylece alerjik reaksiyonlar şiddeti azalıyor ve semptomsuz dönemleri çok daha kolay yaşayabiliyorsunuz.